Anlaşıldı. Başka bir şey duyarsan haber ver.
Ne oldu la? Gece vakti fır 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 gene telefonla konuşuyorsun.
Abi Yiğit Bey evin önünde silahlı saldırıya uğramış.
Ne diyorsun lan sen? Ölen kalan var mıymış?
Yiğit Bey'i de anası rahmetli olmuş.
Ah ah ah. Peki yapanlar kimmiş belli mi?
Yok abi, iki kişilermiş, kaçmışlar. Bakıyor bizim çocuklar.
Bana bak. Her tarafa iyice baksınlar. Kimse bulsunlar o adamları. Bizim adamımıza kurşun sıkmak ne demekmiş? İbret aleme gösterelim.
Hakkı abi. Yani hani diyorum bu işin arkasından da Nihat Bey çıkarsa.
He. Muhtemelen de o çıkacak. Allah vere de Yiğit hırslanıp silahına sarılmasa. Yoksa ortalık kan gölüne dönecek. Çabuk söyle arabayı hazırlasın.
Baş üstüne abi.
Emir,
Ben kendim bildim bileli. Annem buraya gelmek istiyordu. İstanbul'a, o eve. Daha mutlu olmak için. Daha güçlü olmak için. Daha büyük bir aile olmak için.
anneyi kaybetmek çok zordur. Bunu ben çok iyi bilirim. Kader.
Kader mi bu? Bunun neresi kader? Sence benim annem eceliyle mi öldü? Benim annem Yiğit yüzünden öldü. Bunun neresi kader? Benim annemi az önce kurşunladılar. Kader mi bu?
Yiğit'in elinde olsaydı Zeliha ablanın yerine ölmeyi tercih ederdi.
Peki Yiğit mi öldü? Hem bu neyi değiştirir ki?
Yiğit kendi ailesini tehlikeye atmaya göze aldı. O ya da bu Yiğit birisinin bu aileden birisinin ölmesini göze aldı. Ben onu uyardım. O şerefsizleri ailemizden uzak tut dedim. Babam öldüğünde de aynı şey yaşadık.
O zaman düşman yabancıydı. Düşman babamdı. Şimdi bu kadar sert bakamazsın. Suçladığın kişi abin Emir.
Asıl fenası da o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.